Tabii ki Çanakkale deyince hepimizin hatırına değişik değişik şeyler geliyor. Tabii ki bunlar gururlandırıcı şeyler. Şimdi okulumuz öğretmenlerinden Ömer Ateş ve Bilal Akyol'un ve öğrencilerimizin hazırlamış olduğu Çanakkale Geçilmez adlı tarih oyunun birinci bölümünü izleyeceğiz.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranların haddini bildirmek için, vatan için, millet için, teninde canı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğle vakti çarşı caminin avlusunda toplansın.
Sevkiyat mı var oğul?
Evet.
Nereye?
Çanakkale'ye. Küffar üstüne cihad ilan edilmiştir. Vatanını seven çarşı caminin avlusunda toplansın.
Fatih'in İstanbul'un fethettiği yaşlardaydık. Mukaddes cihat dediler, Galiçya'ya çağırdılar. Süveyş'te, Sina'da vuruştuk. Allahu Ekber dağlarına karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarına kalsa çok mu? Ah ah! Yaşlıyım diye kabul etmediler. Ama yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak. Mi? Çanakkale'ye mi? Çanakkale! Gelemediğim için çok üzgünüm oğlum Salih'im.
Kavura biz yeteriz baba. Biz yeteriz.
Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba. Oğullarımız.
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmanımızın olacak toprağımız.
Hiç meraklanma baba. Menzilleri boş bırakmayacağız. Sen rahat ol.
Allah yardımcın olsun oğul. Benim için de kurşun sıkça uğra. Ah ah, anan da sağ olsaydı görseydi iyiliğini. Git artık, gecikme.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun. Düşmanı def etmeden dönmeyin. Bundan sonra aileniz yok, eviniz yok. Her şeyinle cephenin varsınız. Uğurlar ola.